Herkese selamlar. Kanalımın ilk uzun videosuna hoş geldiniz. Hep shortslarla ilerliyorduk. Şimdi uzun bir video çekeceğim. Videonun konusu su orucu. Çünkü son dönemde fazlasıyla kilo aldım. Bunun ben de farkındayım. Arkadaşlar da farkında. Bu kiloların bir kısmını su orucuyla, geri kalan kısmını ise hafif sporla vermeye çalışacağım. Ama bu videonun konusu tamamen su orucu. Bakalım kaç gün su orucu tutabileceğim ve bu günlerin sonunda mevcut kilomdan kaç kilo eksilecek. Su orucuna başlamadan önce son akşam yemeğimi de daha önce shorts'unu çekmiş olduğum pahalı marketten bir parça et alıp soteleyip yiyerek başlatacağım. Ardından birkaç gün boyunca gene videolar çekmeye devam edeceğim ama bunlar tamamıyla su orucu ile alakalı olacak. Umarım bu orucun sonunda ciddi bir kilo vermiş olurum. Yani daha önce bunu yaptığımda 72 saat kadar yapmıştım ve 3-3,5 kilo kadar vermiştim. Bu sefer amacım daha yüksek bir kilo vermek. Bunun için hafif spor da yapacağım. Bakalım nasıl olacak. Sizlerin de bu deneyime ortak olmanız beni mutlu ediyor. O zaman ilerleyen günlerde görüşmek üzere. Evet, pahalı marketimizde et olmadığı için plan değişikliği yaptım. Nereye geldim? McDonald's'a geldim. Adamlar bizi obez yaptıkları paralarla ikinci katı çıkmışlar. Vallahi helal olsun. Evet, su orucundan önceki son akşam yemeği. Şöyle büyüğünden aldım. Umarım bu geri kalan hayatımda yiyeceğim son fast food ve sağlıksız yiyecek olur. Bu son öğünüm olacak. Ve bundan sonra tutabildiğim kadar uzun bir su orucu tutup ne kadar kilo verdiğimi de göstereceğim. Yemekten sonra biraz dinlenip duşumu alıp kilo ölçümü yapacağım. Onu da videoya çekeceğim gene. Ve su orucu sürecini de gene sizlerle paylaşacağım. Bakalım bu son sağlıksız öğünden sonra kaç kilo olarak tartıya çıkacağım ve su orucuna nasıl başlayacağız. Bana son kez bu sağlıksız yiyeceklerle afiyet olsun. Görüşmek üzere. Bakalım kaçla başlıyoruz? 95 200. Evet. Kasım 18 bugün, 95 200 ile gece 11.30 itibariyle başlıyoruz. Bakalım sonunda ne olacak? Günaydın. Yaklaşık 2 saat önce uyandım. Bugün su orucunun ilk günü, ilk sabahı geceden başlamıştım. Son akşam yemeğini yiyerek.
Evde durdukça böyle bir gözüm mutfağa kayıyor aç olmadığım halde. O yüzden çıkıp şöyle bir yürüyüş yapayım dedim. Çünkü gözüm sürekli mutfağa kayıyor. Biliyorsunuz hepimizin olduğu gibi benim de bir sabah rutinim var. Kalkıp böyle küçük bir kahvaltı yapmak gibi. Şimdi o küçük kahvaltıyı yapmamak için evden çıktım. Biraz yürüyeceğim. Bir eczaneye uğrayıp magnezyum alayım. Çünkü araştırmalarıma göre bu tarz diyetlerde magnezyum kullanmak gerekiyor. Vücudun çok kendini salmaması, çok güçsüzleşmemesi için. Şu pahalı markete uğrayayım da pahalı bir magnezyum alayım abi ben. Evet, ilk gün su orucu devam ediyor. Şöyle yarım fincandan biraz daha az bir kahve yaptım kendime. Bunu tüketeceğim. Aç değilim, her şey normal. Daha zaten 24 saat olmadı. 24 saat olmasına bir 9 saat falan var. Şu anlık iyiyim. Evet, benim için su orucunun en zor dakikaları şimdi başlayacak. Çünkü işe gidiyorum. Restoranda çalıştığım için sürekli yemekler, kokular, içecekler, ekmekler falan filan. Bayağı bir zor bir gün beni bekliyor önümüzdeki 7-8 saat boyunca. Zaten burayı atladıktan sonra yarın izinliyim. Biraz daha rahat geçer diye düşünüyorum. En azından çıkıp dışarıda vakit geçirebilirim. Yemekle çok temasım olmaz. Ama şimdi esas zorlu dakikalar başlıyor benim için. Bana şans dileyin. Gene bir güncelleme olursa video çekip araya koyacağım. Abi yemin ediyorum bu bir adilik ya. Yemin ediyorum haberleri yok ama bu bir adilik ya. Normalde buraya bir kap yemek koyarlar. Bak bugün plus böyle tatlı koymuşlar abi ya. Yapacak bir şey yok. İlk gün 17. saat. İlk kez aç hissediyorum kendimi. İş yerindeyim. Gelecek masaları bekliyorum. Ve bugün ilk kez kendimi aç hissediyorum. Bakalım 24. saati bitirdiğimde nasıl hissedeceğim? 24. saatte görüşmek üzere.
You got one more mid-rare 8 ounce, right?
Evet, su orucunda ilk 24 saat bitti. Biraz halsiz görünüyor olabilirim ama saat 11.30 olduğu için böyle biraz halsiz duruyorum. Normalde günlük rutinlerim sabah kalk, kahvaltı yap, işe git. İşte personel yemeği ye, ardından eve gel, çay koy. Çay dediğim papatya çayı, onun yanına da işte varsa atıştırmalık bir şeyler atıştır. Bugün tamamen günlük rutinin dışındayım. Kahvaltı yok, personel yemeği yok. Personel yemeğinin yanında hiç çıkmadığı halde bugün benim oruç günüme denk getirdikleri güzel tatlı yok. Akşam papatya çayı var ama yanına atıştırmalık hiçbir şey yok.
Yani 24 saat doldu. İşte de çalıştım, 7 saatlik bir çalışma. Ortalama tüm gün 10.000 adıma yakın attım. Vücudumda ciddi bir nasıl söylenir, rahatlama var, bir hafiflik var, hafif bir açlık var. Uykusuzluk ve biraz yorgunluk var. Sabah da erken kalktığım için günü dolu dolu geçirdim. Yani işte böyle biraz yorgun hissettiğim anlar oldu. Yemekle alakalı bir iş yaptığım için yani sürekli işte etler ya da işte farklı yemekler gördüğüm için biraz zorlandım. Ama genel olarak ilk 24 saati beklediğimin daha da rahat bir şekilde geçirdim. İşte orucun etkileri, cümlede kuramıyorum. Yani ilk 24 saat böyleydi. Çok zorlanmadım. Sabah zaten çeyrek fincan bir kahve içmiştim. Onun dışında gün içinde bol bol su tükettim. Akşam da papatya çayı. Birazdan uyumaya geçeceğim. Zaten uyandığımda uykuya tutturduğum için orucum bir 34 saat falan geçmiş olur herhalde. Uyandım, video çektim derken bir 34 saati bitirmiş oluruz. Demek ki neymiş abi? Dini görevde olsa, normal kilo ve yağ yakımı için de olsa millet olarak orucu uykuya tutturmayı seviyoruz. Yarın izinliyim. Hem oruçlu hem izinli olacağım. Planım 48 saati tamamlamak. 48 saatin sonunda bir karar vermem gerekiyor. İzinli olduğum için 48 saatin sonunda hafif bir gıda ile orucu bitirebilirim. Devam ettirip ortalama 60 saat civarında da bitirebilirim. Ama 60 saatin şöyle bir handikapı olacak benim için. 60. saatin sonunda işe gitmeme yaklaşık 3 saat falan kalmış olacak. O arada küçük de olsa bir gıda, bir besin almış olacağım ve bu midede, bağırsaklarda bir 60 saat sonra bir hareketlenmeye sebep olacağı için de ters tepebilir. Ani bir ne derler güç eksikliği, baş dönmesi, mide bulantısı gibi etkiler yaratabilirmiş okuduğum kadarıyla. Yarın gün içindeki durumuma göre bir karar vereceğim. Orucu 48. saatte bitireyim mi? Yoksa zaten uyku zamanım geldi, bir 10 saat daha uykuya tutturup ortalama işte bir 58-60 saatte mi bu olayı tamamlayayım? Buna yarın aslında gün içindeki durumum sonucunda karar vereceğim. Zaten yarın sabah ve gün içinde de çeşitli videolar çekip sizle durumu paylaşacağım. Ama genel olarak ilk 24 saat çok büyütülecek bir şey yok. Bakmayın abarttığıma. Ben biraz boğazına düşkün bir arkadaş olduğum için benim için biraz daha yorucu geçti ama yemeyle içmeyle arası daha düşük olan arkadaşlar için hani bu hücresel anlamda ve sindirim sistemi anlamında bir temizlenme arayan arkadaşlar için ilk 24 saat çok daha basit geçer. Bence zaten işin açlık kısmından çok psikolojik kısmı etkiliyor insanı.
Yani normal şartlarda hiç canımın çekmeyeceği yiyecekleri canım çekiyor. Ya da ne bileyim hep böyle bir acaba açım yeme isteği tarzında böyle bir kafamda şeyler dönüyor. Ama genel olarak çok aç değilim. Sadece biraz işin de verdiği halsizlik, erken kalkmanın verdiği halsizlik. Bir de hayatımın bu döneminde çeşitli küçük stresler çektiğim için bunların da verdiği bir halsizlik oluyor. Bakalım yarın bana ne gösterecek. Yarın iple çekmiyorum ama mecburen bir 24 saatte bu orucu yaşayacağım. Ve umarım 60. saatin sonunda başlamış olduğum kilodan çok daha düşük bir kiloya ve daha sağlıklı bir duruma geçmiş olurum. İyi geceler. Evet, ikinci gün 40. saatten merhabalar. Tam olarak son öğünümü yediğimden beri 40 saat geçti. Şu anda hiç aç hissetmiyorum. Sadece biraz yorgun hissediyorum. Hafif hafif bir üşüme var. Ama bunların hepsi normal çünkü 40 saattir vücuda hiçbir şekilde gıda girmiyor. Sadece su ve son işte 40 saatte toplamda yarım fincan kahve ve bir de papatya çayı toplam olarak. Tahminimce bugünü de rahat atlatacağım ve yarın sabah yani 56 ya da 60. saat arasında orucu tamamlayacağım. An itibariyle aç değilim. Vücudumda ciddi bir hafiflik var. Yani böyle sanki şey vücuttan bir ağırlık kalkmış ve daha doğrusu sanki böyle birkaç kiloyu benden çekip almışlar gibi hissediyorum. Rahat hissediyorum. Biraz önce annemle konuştum. Konuşmanın bir kısmı tamamen yeme içme üzerine geçti. Bu da psikolojik olsa gerek. Yaklaşık bir 5-6 saat önce uyandım. Uyandığımdan beri şöyle biraz evrak işleri falan vardı. Onları hallettim. Bol bol su içtim. Birazdan da bir dışarı çıkacağım. Küçük birkaç işim var. Onları halledeceğim. Biraz da yürüyüş yapıp eve döneceğim. Akşam da muhtemelen bir film izler, yatarım. Yarın sabah da çok hafif gıdalarla ortalama 56-60 saat sürecek bu orucun son noktasını koyar. Son kilomu da çeker sizlerle paylaşırım. Umarım böyle açlık ve hafif psikolojik eziyet çektiğim bu süreç sonunda makul bir kilo kaybı yaşamış olurum ve hayatımın geri kalanına da daha sağlıklı beslenerek daha rahat bir şekilde devam ederim. Şimdilik benden bu kadar. Sadece 40. saatte küçük bir bilgi vermek istedim. Muhtemelen akşam bir video daha çekerim kısa ve yarın sabahla da bu süreci tamamlamış oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Böyle sebze çorbası için soğan ve sarımsakları bir miktar kavuruyorum. Ya aslında şu sebzeleri ilave etmemin bir sıralaması olacaktı ama oh, o kadar üşendim ki yani üşengeçliğimden havucu bile rendelenmiş havuç aldım. Çok da uğraşmak istemiyorum çünkü bu oruç sonrası hafif bir gıda girmesi gerekiyor ya, onun için. Biraz kavuracağım, ardından şöyle organik tavuk kemik suyu tarzı bir şey, bulyonun sıvılaştırılmış hali var. Onu ekleyeceğim. Bir miktar da su ekleyip sebzeler yumuşayıncaya kadar pişirip yarın sabah artık 56 ya da 60 saatin sonunda çorbayı tüketeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi tavuk suyu ve normal suyu da içine ekledim. Herhangi bir baharat, tuz atmayacağım çünkü böyle oruçların çıkışında yani çok fazla tuz ve baharat tüketilmemesi gerekiyor mideye çok yük binmemesi için. Bu sebzeler bir süre pişecek, yani yumuşayıncaya kadar pişecek. Ardından da soğutup dolaba alacağım. Yarın sabah tekrar ısıtır, ilk öğün olarak içerim. Tabii bu gece bir aksilik olur da orucu bozmazsam. Çünkü şu anda bayağı aç hissediyorum kendimi. Hatta evin içi sıcak olmasına rağmen hafiften üşüyorum da. Şöyle alışverişten muz ve elma aldım. Şunlara acayip gözüm kayıyor. Hatta ChatGPT'ye falan saçma sapan muz yesem bozulur mu gibisinden sorular sordum. Çorbanın suyundan bir kaşık alsak ne olur hocam gibisinden. Her türlü bozuluyor abi. O yüzden bu kadar yüzüp yüzüp kuyruğuna gelmişken buradan dönmek yok. Bekleyeceğim ve sabah bu ortalama 60 saat sürecek su orucunu tamamlayacağım ve neticeleri sizinle paylaşacağım. Evet, 44. saatte geride bıraktım ve aç değilim. Ne izliyorum? Eser abi izliyorum. Yine 3 saatte 6000 serisi falan löp löp götürüyorlar. Açım ya. <laughs> Hiç kendimi kandırmaya gerek yok, açım abi. Harbiden 44. saatte şimdi bir açlık vurdu böyle hafiften. Böyle saçma sapan videolar izliyorum. Bu yüzden mi oluyor bilmiyorum ama açım. Herhalde videoyu kapatıp biraz gözlerimi dinlendirsem daha iyi olacak. Çorba da kaynıyor bir taraftan. Ama pişmesi lazım, soğuması lazım, dolaba atmam lazım. Sonra uyuyacağım. Bakalım kazasız belasız bitiririz inşallah. Eser abi mis gibi tost diyor. 2 gündür de aklıma geliyordu tost. Neyse. Yapacak bir şey yok. Beklemeye devam. Sabaha bir şey kalmadı. Evet, günaydın. An itibariyle 60. saati tamamladım. O gece çok zor geçti. Yani uyumakta çok zorlandım. Sürekli böyle baş ağrısı falan oldu. Şu anda da biraz eklem ağrım var.
Bir tartılıp sonra ilk öğünümü yapıp bu challenge'ı kapatacağım. Evet, şimdi tartılma vakti. Bakalım 60 saat önce 95.2 başladım su orucundan. 60. saatin sonunda kaç olarak ayrılacağım? 90.15. Yani toplamda 5 kilo 5 gram vermişim. Yani 60 saat için bence mükemmel bir sonuç. Çorbayı ısıtmaya başladım zaten şurada. Birazdan tekrar konuşuruz. Evet, 60. saatin sonunda yaşanan o kadar açlıktan, o kadar bitkinlikten, o kadar kas ağrısından sonra 5 kilo verildi. Bu 5 kilonun ortalama tahminimce 2,5-3'ü su, geri kalan da vücuttaki yağdan gitti. Vücudumda ciddi bir hafifleme var ama şu anda kas ağrılarım da var ve yorgunluk da var ki zaten görüyorsunuzdur yorgun olduğumu. Dün akşam yaptığım sebze haşlaması, buna çorba diyemem çünkü yağ, baharatı hiçbir şeysi yok içinde. Sadece tavuk suyu, sebzeler ve bir miktar normal temiz su var içinde. Abi çok heyecanlıyım ya. Yani 60 saatin sonunda aslında çok lezzetsiz olduğunu bildiğim bir çorbanın tadına bakacağım ve muhtemelen bunun tadı bana çok çok lezzetli gelecek. Bu 60 saatlik süreç sizin için kısa, benim için çok uzun bir süreç oldu. Çünkü siz atlaya atlaya izlemiş olacaksınız. Böyle bir şey yapmayı planlıyorsanız öncelikle bir doktordan, bir sağlık kuruluşundan bence bilgi alın. Çünkü ilk 24 saat her ne kadar çok az riskli olsa da 24 saatten sonraki süreç kronik hastalığı olan insanlar için bence biraz sıkıntılı geçebilir. Bende reflü rahatsızlığı var yıllardır devam eden. 2 güne bir ilaç alıyorum, mide koruyucu. Hiç mide yanması ya da mide ağrısı yaşamadım ama dün gece özellikle çok fazla midemde gurultu. İşte ne bileyim, gözümü her kapattığımda böyle bir gözümün önünden geçen yemekler oldu. Bunun da sebebi herhalde uyumadan önce son 2 saat boyunca biraz telefonda takılmamdı. Çünkü telefonda, Instagram'da ya da YouTube'da gördüğüm bütün shortslar istisnasız yemek üzerineydi. Şu pişirme kağıdına sarılıp yapılan kıyma döner, tostlar, et videoları, gel kardeş gel burada 150 liraya menü var diyenler falan, bunları gördüğüm için herhalde muhtemelen komple bilinçaltım Yemeklerle doldu. Ve zor bir gece geçirdim işin açıkçası. Yani bu 48-60 arası bayağı zor oldu. Bayağı bayağı zor oldu 48-60 arası. Ama öyle ya da böyle bitirdim. Şimdi müsaadenizle sizin huzurunuzda çorbadan bir kaşık alacağım. Ardından bu videoyu sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olun. Videoyu beğenin, yorum yapın. Bu işten, ya bu çektiğim videolardan günün birinde para kazanacaksam bunlar sizin sayenizde olacak. Lütfen bir aboneliği çok görmeyelim. Sonuçta burada da bir emek var. Teşekkürler. Şimdi çorbamızdan bir kaşık alıyoruz. 60 saatin sonunda <laughs> yağsız, tuzsuz, baharatsız olmasına rağmen muazzam. Muazzam. Görüşmek üzere.